Antalya'dayız. Birazdan da iklimler arası yolculuk yapacağız. Nasıl mı? Demirkapı Tüneli sayesinde. Bu tünelle birlikte Antalya'dan Konya'ya gitmekse artık çok daha kolay oluyor.
beş altı sefer Konya'ya gidip geliyoruz. Hep e, Akseki yolunu kullanıyorduk. Ama bugün de dedik ki yeni açılan tünelimizi yolundan gidelim dedik. Ama gerçekten on numara olduğunu tespit ettik. Ne diyebilirim ki, harika olmuş yani.
Manavgat üzerinden Akseki yolunu kullanıyorduk. Orası bayağı bir kötüydü. Böyle bölünmüş yol değildi. Bayramlarda, yoğun zamanlarda sollama yapmak mümkün değildi yollarda. Şu anda yol gayet güzel. Bölünmüş yol olması daha da güzel.
Bayrağın yanına çıkacağım, ben orada fotoğraf çekineceğim. Konya Doğanhisar'danım ben. Benim işim çilek. Bundan sonra Antalya çilekler buradan gelip gidecek. Ben iyi sıkıştırsam Konya'dan buraya üç saatte varıyorduk orada. Yani bir buçuk saat sürmez ben buraya Antalya'ya inişim şu anda. Emeğe geçenden Allah razı olsun.
Çok güzel olmuş. Hatta arkadaşlarla dün bunun muhabbetini yaptık. Akşam çıkıp gelsene biz hani etli ekmek yiyelim mevzusu döndü. Çıktım yola iki buçuk saatte falan gittim. Eskiden dört saatte falan gidiyordum. İşte iki buçuk saatte gittim. Akşam etli ekmeğimizi yedik falan. O- orada kaldım ben de. Sabah da döndüm. Yani gayet başarılı bir yol olmuş.